Selim Serkan kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars efsane hareketleri izleyeceğiz arkadaşlar. Tabi benimle beraber izleyeceğiz efsane hareketleri. Yani öyle YouTube'dan açıp da izleyebilirsiniz ama benimle beraber daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve susup bakıyorum. Ha, geberdin işte. Oo. <laughs> Frank şey çekti.
Bye, have a beautiful time.
Ne olacak burada? Abi ben bunu izledim, bu çok efsane ama. <laughs> İkisinin arasında kalıyor.
No, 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 no!
Sonra ikisini de kesiyor abi, nasıl oluyorsa. <laughs> Bak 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 bak. Bak abi. Ah. Son dakikada kırdım ya baba. Yanlışlıkla Frank'i çekti, Rico'yu çekeceğim diye. Ana, ikisi de öldü. Şansa bak. Bak ilk bu Dynamike artistlik yapıyor. Bak bak abi. Bak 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 bak. Allah. <laughs> Çok efsane değil mi? Çok güzel videolar bunlar ya. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an biliyorum durdurdunuz. Poco bittin oğlum sen. Of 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 of. Ha, Crow'un yanına uçacağım diye tren uçtu.
Sorry.
Sorry. <laughs> Ne oluyor abi? Aa, çok güzel. El Primo koş bakalım, nereye koşacağım? Şimdi El Primo ölmez. Abi çok güzel ya. Alttan bul, üstten El Primo. Tara ne yapacağım? Dönmedi. Şu an Shelly'le döndü. Shelly dönmedi ama. <laughs> Adamlara bak. Ya bu golde atamadınız ya. Yuh oğlum. Bu ne lan? Atamadılar lan bunu. Ana. Aha. <laughs> Abicim böyle kolay şeyler de olmazsın yani. Ama efsane değil mi?
Ne oluyor?
No way!
<laughs> O 600 canla kaldı. Şimdi oradan Dynamike çıkıp bir artistlik yapmaz mı? Yo. Oy. Oy. Harekete bak. Daryl vs Daryl. Oo.
Okay.
Şimdi ben de yaparım diyor aynısını. Orada kaldı. <laughs> Ay, çok güzel oldu. Çok güzel öldürdün El Primo. Az. <laughs> Güzel kaçtı ama kötü oldu. Şöyle bir bakalım. Yani 5 dakika olacak arkadaşlar. 5 dakika sonra bitireceğim videoyu. Adama bak lan. Ultiyle adamların hepsini öldürdü. Ana. Hepsini öldürdü adamların. Bak bak abi, ben bunu izledim. Çok güzel. Ana bu bitsin bir. Bak şimdi El Primo. Bir dakika gel. El Primo Spike'la dönüyor. Bu kaktüslerin hepsini vuruyor. Vuruyor. Hepsine vuruyor vuruyor geçiyor. Vuruyor vuruyor. Tamam, öbürüne de vuruyor, eyvallah. Tamam, buna da vurdu, eyvallah. Bu da eyvallah. Sonra geliyor bu kaktüse vuruyor. <laughs> Sonra da Spike'ı kaktüs zannediyor. Öldürüyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmadıysanız hala kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.